Seyirciye arkamızı dönmüyoruz. Yüzünden ne hayır gördük de poponu bize dönüyorsun deyiverirler. Hayatta kendine gelemezsin.
Ay neler biliyorsun kız. Büyük ustasın vallahi. E Deniz de azıcık öğrensin senden bir şeyler. Hay bakıyorum dizide hantal da bu yazık. Bir yürüyor başı sabah <laughs> balta gidiyor sanki. Sellim süllüm bir şey böyle başrol olur mu? Aa.
Evet. Çuval gibi durmuyoruz sahnede. Boyun, sırt, rahat, rahatla. Çene dik, yere 180 derece. Seyirciyle göz kontağı kur.
Kurarız evvelallah. İnşaatçı kızıyım ben. Ne istersen kurarım. Bir şey diyeceğim. E bu kıskanmıyor mu seni gençsin falan diyerekten? Abi de bakıyorum bütün güzel kıyafetleri buna sokuşturuyorlar başrol diye. Şap gerçekten olacak sanki. E sana da yazık hep pazar işi paçavralar. Olur mu bu kadar bacım ama ya?
Ne anlatıyorsun sen Caniko? He? Elektrik direği gibi dikil, ayran budalası gibi etrafa bak. O ağzını da konuşuyormuşsun, geviş mi getiriyorsun belli değil.
Efendim?
Ezberledin mi tekerlemeleri?
Evet hocam.
Başla!
Bir tarlaya kemaken ekmişler. İki kürkü yırtık, köl kirpi.
Ne diyorsun, ne diyorsun? Tane tane.
Biri erkek kürkü yırtık kel kör kirpi, diğeri kürkü yırtık dişi kel kör kirpi.
Yüksek!
Biri kürkü yırtık erkek kel kör kirpi, diğeri dişi kürkü yırtık kel kör kirpi.
Duyur! Salonun en köşesine duyur.
Biri kürkü yırtık kel kör kirpi, diğeri kürkü yırtık dişi kel kör kirpi.
Ver duyguyu. Duygu!
Kürkü yırtık erkek kel kör kirpi, kopmuş kürkünü. Kürkü yırtık dişi kel kör kirpi, yırtık kürküye bağlamışlar.
Tempo! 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 Tempo!
Nasıldı hocam?
Çabana sağlık Caniko. Ama korkunçtu. Daha iç açıcı kabuslar görmüşlüğüm var. Baştan!
Bir tarlaya kemaken ekmişler. İki kürkü yırtık kirpi adammış.
Tempo!
Biri kürkü yırtık erkek dölker kirpi, diğeri dişi kürkü yırtık gel gör kirpi.
Tempo!
Diğerinin gözü kirpi korkmuş gibi. <laughs> Hocam ben size bir tilki kürkü ceket alsam bu işi burada kapatsak mı ya? Dilim damağıma yapıştı.